Tamam, başlıyoruz. Dikkatini topla Valorant. Ben hayatsızım. Bugün tam bin kişiyle V S atıyorum. Tabii ilk iş hikayede paylaşmak olacak. Ortalama dört yüz kişiyi V S'ye davet ettim. Ve sonuç mu? Bir dakika, birazcık acıkmış olabilirim. Önce bir D M kutuma göz atalım.
Gerçekten kafayı yiyeceğim, bazıları görüldü bile atmamış.
E tabi bunun yanında geri dönüş yapanlar da oldu. Özverili çalışmalarım sonucunda birçok kişiye ulaştım. Artık meydan okumanın vakti geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş buldum abi.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş bulduk reisim, nasılsın?
O zaman V S başlasın.
Şimdi söylüyorum, üç round oynayacağız. üç round kazanır. İstediğin ajanı seçebilirsin, yetenek serbest. Anlaştık mı? Evet, başlıyoruz.
Bariyer kuruldu. Yeterince iyi değillerdi.
Kaan, neden bu kadar mutsuzsun şu an?
İyi değilim.
Bir şey daha deneyeceğim.
Bariyer kuruldu. Son düşman temizlendi.
Vuruşlar çok iyi.
Vuruşlar değil de sen az önce fake yedin gibi. <laughs> Hadi son tur. Yukarı çıkacağım sandın değil mi?
Ben zıplayacağım sandım.
Aleykümselam.
Tam şuraya.
Ne sandın?
<laughs> Seni de teşekkür ederim.
Bariyer kuruldu.
Gel tekrar ben
Bir savaş daha var.
Ha?
İsim neydi bu arada?
Kerem. Tamam.
Biz Valorant. Biz savaşçı. Duvar kuruldu.
Eline sağlık.
<laughs> Kısa sürdü biraz ama olsun.
Olsun.
Böyle bir şey yok.
Başlıyorum şimdi.
Ben sonucu biliyorum da maksat eğlence olsun diye geldim.
evet, Evet, gerçek, gerçekten öyle. Ben de o yüzden geldim.
Son düşman temizlendi.
Niye ateş ettin
Biliyordum ben olacağını. Elim uyuştu. Kolumun üstüne iki buçuk saat yatmış.
Şşt! Uyan lan!
Hadi hadi.
Hayır. Hep heyecandan bunlar.
Bir, iki, üç. Hadi çık artık. <laughs> Oraya geleceğim. Artık dayanamadım, ben geldim. Bir tane kaldı. Bir tane daha yenersen kazanıyorsun. Ve güzel bir ödül var bunun için sonunda.
Güzel bir ödül. Güzel bir ödül. Nasıl bir ödül?
Spike düştü.
Ne oluyor burada? Hadi gel artık ya. Vallahi öldürmeyeceğim seni. Allah'ım nasıl oldu ya? Şimdi bin kişiyle V S atıyorum.
Bir, ne? Kaç kaç kaç?
Canlar, burada videoyu bölmek zorunda kaldım çünkü bir bilgi paylaşacağım sizinle. Bu yüz kişiyle V S atıyorum. Bir bölüm için gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden part part böleceğim. Ve bu seriyi tamamlayacağız. İkinci olarak da beş yüz kişiyle V S atıyorum videosu gelecek bu bölüm tamamlandıktan sonra. O yüzden Instagram'a nickname'inizi ve etiketinizi atın bana D M'den. Bye.
Bariyer kuruldu. Kısa ve acıklı bir hayat.
Maşat.
Teşekkür ederim.
Duvar kuruldu.
Eline sağlık.
Eyvallah abi. Sage mi misin abi? Yoksa
Yo, öylesine aldım.
Düşecekseniz yanımdayken duvar kuruldu.
yani,
Oğlum Vandal, al Vandal almayı unutmuşum. Neyse dur. Ha sen vur, vurmayacak mıydın bana?
aynen vurmayacaktım da neyse.
Gel gel bunu, bunu, bunu iptal edelim. Öldür beni.
Tamam. Eyvah.
O
<laughs>
Bariyer kuruldu.
Oo, nice shot.
Bariyer kuruldu. Yolumuz açık.
Ah.
Duvar kuruldu.
Ah be.
Eline koluna sağlık.
İyi
Naşat abi.
<laughs> Güzel yere çıkmışsın.
Senin de abi. <laughs>
Alo.
Nasılsın?
İyi sen?
Ha, ben de iyiyim, teşekkürler. İsim neydi?
Samet.
Samet. Samet başlıyor muyuz?
Başlayalım.
Bakalım Samet yenebilecek mi ya?
Bariyer kuruldu.
<laughs>
Hayır ya.
Direnmeyi bırak.
Hadi ya. Samet niye öyle pikledim?
Yukarı oğul attın ya, belki yukarı çıkmışsın diye düşündüm.
Belli bir düzen
<laughs> Sınırsız yetenek var, can alabilirim.
Kısa ve acıklı bir iken düşün.
yüz kırk sekiz mi? Aa, S C'ymiş aslında.
Vallahi öylesine aldım da şu an aklıma geldi. Bunun mantıklı oldu.
Aslında daha mantıklı ya o zaman.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Hadi bekliyorum seni. Son bak, son tur. Yani benim için <laughs> son tur, senin daha üç tane daha var. Eline sağlık, güzel oynadın.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Duvar kuruldu.
Aa.
Sen bir kayasın.
Bitti.
Bense bir dağ.
Ay YouTube.
<laughs> Dikkat et kendine, bay bay. Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi üç round atacağız.
Ne yani teknik olarak ne yapacağız?
Bir orta...
Bildiğin klasik V S mi atıyoruz?
Evet, klasik V S.
Mid'den başlıyoruz.
Hazır mısın? Başlatıyorum.
Go.
O kadar özgüven söyledim ki korktum şu an, bir dakika.
Hayır, korkma, tek yiyeceğim muhtemelen.
Duvar.
O ne? Ama C T R L basıp taramak nedir?
Birazdan kendime Duvar kuruldu.
Oo, O P.
<laughs> Ya dur. Ama ben vuramıyorum.
Hadi çık. <laughs> Hangisini kıracağım şaşırdım. Ben akıllandım bu arada.
Kirse seçerim.
Diyorsun.
Vay helal olsun valla.
Bu kadar da kötü değilmişim. Ne oldu, bitti mi şimdi?
Evet bitti, kazandım.
Ben.
Ne oluyor lan? Alo alo alo.
Ses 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 ses.
Hoş geldin. <laughs> Yetenek atabilirsin.
Ya mı yakışıklı?
Başla kanka. Ne oldu? Başladık mı?
<laughs> Başladık. Ah lan. Helal.
Yakın.
Ebelik o.
Görüş kısıtlanıyor.
Uy. Uy.
Midi denya.
Sen harika bir detaysın. Eline koluna <laughs> sağlık.
Yakın çok kolay oldu lan.
Bariyer kuruldu. Taktikleriniz suya düştü.
Hmm, tahmin ettim.
Bariyer kuruldu.
Uuu. Güzel.
Bravo.
Yolumuz açık. Duvar kuruldu.
İnanılmaz. Vuramıyorum.
Helal. Vallahi helal olsun. <laughs> Bugün.
Ya Şerif'le vuramamam çok komik ya.
La bizi kim alabilir?
Sıkıntı yok ama.
Bariyer kuruldu.
Neredesin ya?
Sen bir kayasın.
Bravo.
Gel şimdi senin
Eline sağlık.
Bir dağ.
eline sağlık. O P versus O P yapalım olur mu? Al bu şanslı O P. Gel başlayalım.
İyon operatör varken.
Aa sen bunu oynamak mı istiyordun?
Yok, sıkıntı yok. Fark etmez. Operatör operatördür her zaman.
Duvar kuruldu.
Oo, eline sağlık. Çok iyi oynadın.
Eyvallah.
Abartma amına.
Bariyer kuruldu.
Tamamdır.
Oo Ali hile mi açtın yoksa?
Yok mu abi?
Helal, eline sağlık.
Duvar kuruldu. Yeterince iyi değillerdi.
Oo.
Bariyer kuruldu.
Ali neredesin ya? Oo Ali harikasın. Ali umarım kazanırsın yani diyeyim.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey
Hak ettiğin gibi sanki.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Duvar kuruldu.
E, vuran kazanıyor diyoruz. Ne diyoruz?
Karşılarında beni bulacak.
Tamamdır. Haydi. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bariyer kuruldu.
Ortaya geldin mi?
Geliyorum. <chuckles> Troll oynamaktan normal oynayamıyorum.
Karşıdaki kendini ölümsüz zannediyor. Son otuz saniye.
Bir ara benim eğimle kaydı. Ne oluyor ya?
Ben kazanıyorum yalnız.
Aa evet, nasıl olacak o?
Bariyer
Evet.
<laughs> Bak soğutuyorum şu an yere. <laughs> Geçti lan.
Tezgah lan bu.
Soğutman yetmemiş demek ki.
Ucuzcu.
Abi sen...
Öyle <chuckles> öyle çok havalara bakma sen, önce önüne bak.
Bariyer kuruldu.
Tamam, ghost alayım.
Yok yok, ghost alma.
<laughs> Samet kendi <laughs> görevi nasıl becerdin?
Dur dur.
Oo, eline sağlık.
Spike düştü.
Samet, Samet nereye kayboldun?
Son düşman temizlendi.
Samet hiç ateş etmedin ki.
seksen vurduk daha yeter. <laughs> Bari akıl oyuna ne işi var? Çık savaşalım işte.
Oo, eline sağlık. O zaman vuran kazanıyor.
Uf.
Ee, abi.
Ye- yetenek sınırsız dedim ya. Yani bitene kadar.
Oha. Abi ben ne yapacağım?
Sen niye seyirci almadın? <laughs>
Abi niye Sage alayım? Zaten hep one tap yiyeceğim ben. One tap yersem nasıl kendimi mi canlandıracağım?
Hadi buyurun.
Abi ne yaptın? Dikkatim dağıldı. <laughs> Yere bir şey fırlattın, dikkatim dağıldı.
Ya gülmekten öldüm ya.
Abi bir şey diyeceğim. Sen nasıl dört body... Abi tabancayla mı oynuyorsun sen? Ben ne diyorum, dört body'ydim, nasıl ölmedim? Abi yeter.
Ya çık hadi hadi hadi. <laughs> Yeteneğini niye bırakıyorsun?
Abi.
Ben zaten ateş etmiyorum.
Abi. Abi.
Oyun şeyle alakası yokmuş değil mi? Sana attığım yeteneklerle.
Kulaklığın sesini kısıyorum ama ben öyle konsantre oluyorum, haberin olsun.
<laughs> Oğlum ben seninle konuşmadan bu video... Neyse tamam, önemli değil.
Ucuzcu. Bariyer kuruldu. Kısa ve acı. Ucuzcu.
Oğlum helal lan Arda sana. Vallahi helal olsun.
Duvar kuruldu.
A'da hile mi açtı?
Abi yanlışlıkla kazandım.
Ne oluyor lan?
Abi Allah belanı versin, yanlışlıkla kazandım. Abi bitti değil mi?
Sesim geliyor mu?
Evet.
İsim neydi kral?
Okan.
Öyle bir cevap verdin ki sanki tanımıyormuşsun gibi beni.
Ne bileyim ya. Hani bir yere kadar tanıyabilirim.
Hiç konuşmamış gibiyiz.
Konuşmadık zaten.
Konuşmadık mı? Instagram'dan konuşmadık mı?
Mesela ha, üç beş dakika o, o konuşmuş sayılıyor mu?
<laughs> Sayılmıyor mu?
<laughs> Say- Sayılmıyor tabii.
Önemli değil.
Silah alamadım yalnız ben. Niye öyle oldu?
Şu an alabilirsin bu arada B'ye basıp.
Ha, hazırım ben.
Helal olsun. Körleri çok iyi kullanıyorsun. Oha yüz kırk üç. Öldün sandım, bıraktım bak ilk sefer.
<laughs> Anana. Pardon. İlginç, nerede olduğunu bilmiyorsun.
Evet. Oo çok iyi oynadın, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Senin gümüş <laughs> olduğuna inanmıyorum bu arada.
Yemin ederim sana gümüşüm bak, istersen hesabın her şeyini verebilirim.
Süpersin.
Teşekkür ederim.